Herkese merhabalar arkadaşlar. Oya Sanatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle renkli renkli çember oyası yapımı anlatacağım. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Dilediğiniz her renkte yapabilirsiniz. Dilerseniz modelimizin yapımına başlayalım. Öncelikle arkadaşlar yedi tane zincir çekerek başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tığımızın üzerine üç kez dolayalım. bir, iki, üçüncü zürafaya batıp iki, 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 ikiden çıkalım. Daha sonra altı tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yapmış olduğumuz trabzanın içine batarak kapatalım. Tekrardan arkadaşlar altı tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aynı yuvanın içerisine batıp kapatalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aynı yuvanın içerisine batıp kapatalım. Burayı sıkıştıralım birazcık arkadaşlar. Battığımızla birlikte arkadaşlar, yani yapmış olduğumuz sık iğne ile birlikte dokuz tane sık iğne yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Onuncuyu da arkadaşlar bir sonraki zürafaya batıp kapatalım. Daha sonra yedi tane daha zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tığımızın başına üç kez dolayarak bir, iki, üçüncü zürafanın içine batıp iki, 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 ikiden çıkalım.
on tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen yapmış olduğumuz trabzanın içerisine batıp kapatalım. Buradaki arkadaşlar sık iğne ile birlikte bunu da bir sayarak dokuz tane sık iğne yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Onuncuyu da bir sonraki zürafaya batıp kapatalım. Tekrar yedi tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tığımızın üzerine üç kez dolayalım. bir, iki, üçüncü zürafaya batıp iki, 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 ikiden çıkalım. altı tane zincir çekelim. üç, dört, beş, altı. Yapmış olduğumuz trabzanın içerisine batıp kapatalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aynı yuvanın içerisine batıp kapatalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aynı yuvanın içerisine batıp kapatalım. Burayı birazcık sıkıştıralım arkadaşlar. Yapmış olduğumuz sık iğneyi de sayarak devam edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Onuncuyu da bir sonraki zürafaya batıp kapatalım. Tekrar yedi tane zincir çekelim. üç, dört, beş, altı, yedi. Tığımızın üzerine üç kez dolayalım. bir, iki, üçüncü zürafaya batıp iki, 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 ikiden çıkalım. Tekrar altı zincir çekelim. üç, dört, beş, altı. Yapmış olduğumuz trabzanın içine batıp kapatalım. Tekrar altı zincir çekelim. beş, altı. Aynı yuvanın içerisine batıp kapatalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aynı yuvanın içerisine batıp kapatalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir sonraki zürafaya batıp sık iğne yapalım arkadaşlar. Modelimizin alt kısmı bu şekilde. Şimdi dilerseniz üst modelinin yapımına geçelim. Öncelikle arkadaşlar bir tane zincir çekerek başlayalım. Burada iki tane boşluğu bırakarak arkadaşlar, yani iki tane pırpır bırakacağız burada arkadaşlar. Şurada tekli yapmış olduğumuz yuvanın içerisine batıp ipimizi sabitleyelim. Şimdi arkadaşlar üç tane zincir çekelim. bir, iki, üç. Tığımızın üzerine iki kez dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batarak iki, iki, ikiden çıkalım. Tekrar iki kez dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batıp iki, iki, ikiden çıkalım. Bir kez daha dolayalım.
iki, iki, ikiden çıkalım. üç tane zincir çekelim. Tığımızın başına dolamadan aynı yuvanın içerisine batıp kapatalım. Burada arkadaşlar on tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tığımızın başına dolamadan aynı yuvanın içerisine batıp kapatalım. Tekrar üç tane zincir çekelim. üç. Tığımızın başına iki kez dolayıp aynı yuvanın içerisine batıp iki, iki, ikiden çıkalım. İki kez daha dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batıp iki, iki, ikiden çıkalım. İki kez dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batıp iki, iki, iki çıkalım arkadaşlar. Şimdi burada üç tane zincir çekelim. üç. Tığımızın başına dolamadan aynı yuvanın içerisine batıp kapatalım. on tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Buradakileri birazcık sıkıştıralım arkadaşlar. Diğerlerine yer kalsın. Tığımızın başına dolamadan aynı yuvanın içerisine batıp kapatalım. Tekrar üç tane zincir çekelim. Tığımızın başına iki kez dolayıp aynı yuvanın içerisine batıp iki, iki, iki çıkalım. İki kez daha dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batıp iki, iki, iki çıkalım. İki kez daha dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batıp iki, iki, iki çıkalım. üç tane zincir çekelim arkadaşlar. üç. Tığımızın üzerine dolamadan aynı yuvanın içerisine batıp kapatalım. Bir tane zincir çekelim. İpimizi kesip yakalım arkadaşlar. İkinci sıramızda arkadaşlar bu şekilde. Şimdi dilerseniz pırpırlarımızın yapımına başlayalım.
Öncelikle arkadaşlar bir tane zincir çekerek başlayalım. on tane çekmiş olduğumuz zincir vardı arkadaşlar. Onun içine ipimizi sabitleyelim. dört tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört. Aynı yuvanın içerisine batıp kapatalım. dört tane zincir çekelim. üç, dört. Aynı yuvanın içerisine batıp kapatalım. dört zincir çekelim. Aynı yuvanın içerisine batıp kapatalım. Şimdi arkadaşlar burada bir tane zincir çekip ipimizi keselim. Pipiriğimiz de oluştu arkadaşlar. Şimdi diğer pipiriğimize başlayalım. Burada da arkadaşlar bir tane zincir çekerek başlayalım. Daha sonra ikinci çekmiş olduğumuz onlu zincirin içerisine batıp ipimizi sabitleyelim. Fazlalık iplerimizi her zaman yakalım arkadaşlar. Oyamız daha güzel duracak ve sökülmemesi için. Şimdi dört tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört. Aynı yuvanın içerisine batıp kapatalım. dört tane zincir çekelim. üç, dört. Aynı yuvanın içerisine batıp kapatalım. dört tane zincir çekelim. dört. Aynı yuvanın içerisine batıp kapatalım. Bir zincir çekelim. İpimizi kesip yakalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ikinci motifimiz de bitti. Oyamız bu şekilde. Gördüğünüz gibi aşırı güzel bir model. Bakın bu şekilde. Oya Sanatı YouTube kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın.